Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar. Geçen gün size kara erikle e, şer, şurup yapacağımı söylemiştim. 4 gündür güneşte bekliyor. Çok az kaynattım. Ben güneşte daha da lezzetli olsun diye. E, çünkü daha bir e, normal üzüm pekmezi gibi oluyor o zaman. Bakın kıvamı çok şahane oldu. eriklerimizi önce kaynattık, sonra süzekten geçirdik ve şu şekilde arkadaşlar ilave ediyoruz. Aslında etmiştim de biraz daha. Şöyle suyumuzu da karıştıralım. Ve bunu şimdi karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şahane bir renk. Ve şahane yemin ederim bir lezzet oldu. Kendim denemeden size önermiyorum zaten ama bunu mutlaka deneyin. Artı demir eksikliğini gideriyor arkadaşlar. Vücuttaki demir eksikliğini gideriyor ve yaz ayından dolayı serinletiyor. Hepinize hayırlı, mutlu akşamlar efendim.